Dışarıda mı lan bu? Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBGMobile videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün yanımda iki tane yeğenim var. Bu İplikçi Nedim Koray. Bu da Çağatay Eden Hazard, biliyorsunuz zaten nickinden. Geleceğin yıldız futbolcularından. Böyle iki dayı, bir dayı iki yiyen bir maç yapalım dedik. Böyle yanıma daldım ama şuna dikkat edin. <laughs> Bu adama sürekli bir dikkat edin.
Ya oğlum sen şimdi iplikçi de diyorsun ya.
<laughs>
Millet borç istemesin benden.
Yok.
Yani.
Ama canım İhlamiriç. Ama bu adama dikkatli olun yani.
Ya oğlum.
Hareketlerine, şeylerine falan. Tavsiye ederim yani, gülersiniz.
Niye öyle bir atlayış yaptın?
Çünkü bir tane bir sığır var.
Kim ya?
Kimdi la? Ya işte Çağatay yani, Çağatay. Orayı niye işaret? Ben senin işaretine göre atladım ha.
Abi, dayı
Ya abi işte
benimle ne alakası var? Şimdi ben
sığır mı arıyorsunuz arkadaşlar? Buyurun. Buyurun bana kurban da vereceğim bedava ya. Kanka sen hangara in.
Gelen var sağda. Sağda bir kişi gördüm. Ama en sağda.
En sağ.
Kar 98 buldum da Furkan sana verebilirim.
Alabilirim. Adamcığı gördüm. İki tane yedi benden.
Geliyorum bebeğim.
Kel bebeğim.
Şimdi biz yakın mı oynuyoruz?
Yani sen şu an kafana göre takıl, biz sana geleceğiz.
Nerede?
Önümdeydi kanka. En sağ dedin ya, o taraftaydı zaten.
Vallahi direkt inerler he.
Ha, atladı.
Tam buradan darlayacağım ben.
Geldim dayı.
Evet. Açıkta adamlar var.
Nerede? Aynen.
Abi şu 3x'ten nefret ediyorum ya.
Oğlum adam
Adam şaka yapıyor herhalde ya.
Bir tane vurdum ona ama fayda etmedi. Belki orada garajda vardır ya.
Adamlar oradaydı kanka, arabayı aldılar.
Oğlum o tek kişiydi o adam.
<laughs> Kanka bunu bir kandırdım.
Tamam da garajda araba varsa almış.
Değil miydi? Tam
Ya attık oraya
kanka yoldakini aldı ya.
Alaydı.
Tamam da o zaman garajdakini niye almadı? Onu demeye çalışıyorum. Demek ki garajda araba yok. Bunlar ne yapıyor arkamda?
Kanka belki he.
Abi 6x istedi benden. Dedi ki 6x vereyim sen bana X seviye kastını ver.
Mantıklı.
Attım aldı 6x atmadı.
<laughs>
<laughs> Kaçtım orada.
Gel bari. Özer seni alayım ben.
Daha bırak. Şimdi bırakma. İyi ikisi.
İyi gidiyor ya.
Bir kafa atacağım oraya.
At kanka.
Adam var.
Kanka şunu vur, şunu vur, şunu vur. AFK kaldı.
Bu AFK ya.
Hmm. O adam ondan gezdi burada ha. Arkadaşıydı.
Benim bu arabayı bulmam lazım. Ay ben seni almadım mı lan? Çocuklar siz bize doğru gelin.
Yok kanka.
Geliyor zaten. Canlıdan kilitlenmiş.
Oyun bir tık kastı ha.
O camdan adam atladı. Şurada camdan adam atladı.
At Toros.
Enemies ahead!
Toros var sağda.
Gördüm.
Kal kanka böyle.
Çağatay nerede?
Çok iyisin.
Sen niye arabayı alıp gidiyorsun?
Nerede?
Evde.
Kanka sen bizimkileri alıp gelsene abi. Suda adam var, onu vurayım ya. Baba baba.
Yapay zekadır.
Yüksek ihtimalle bir yapay zeka daha koşay yukarıya doğru.
Ses aldım solumda. Ses aldım.
Son canı kaldı.
Ad ya oğlum.
Bitiyor. Tamam hadi gidelim.
Sana gitme ya. <laughs>
Bak çatıda adam
<laughs>
Bu okulu var ya.
var ha. Düşman görüldü.
Lanet olsun buraya ya.
Adam mı var dedin?
Şurada adam var.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Burada bayağı leşleri var.
İyi. Dur bir dakika.
AFK kanka onu da al.
Evet.
Abi binin binin binin, Toki Moki varsa arka yeriz bak.
Oğlum bu ne lan?
Gelin binin, Toki varsa arkalanmayalım.
Toki'de de burada lootlar var bak.
Yok işte şu arkadaki binada oynaş.
Burayı parçalamışlar ya.
Şu restorana dikkat edin de abi.
Kore, hayır Furkan da şu evde adam var.
Watch out!
Kaç kişi bilmiyorum. Aha.
Bir dakika.
Bayıldım ben.
Tamam, Koray'a bir kişi şey yapsın da.
Bak biri.
Baydın birini.
Bomba attı, bomba bayıldı bayıldı, basalım mı?
Aldım ben.
Dur dur şimdi. Şimdi. Oğlum.
İki de bayıldı.
Arka geldi beyler, arka geldi.
Arka var, arka var, arka var.
Eve girin.
Önü basalım da iki baygın var.
Git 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 git.
Basalım.
İçeri, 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 içeri.
Oğlum. Basalım abi, önü bas, önü bas. Kanka iki baygınları var. Oğlum bot çatışması lan onlar.
Bomba açacağım. Info var mı?
Önümüzde Çağatay, altımda önümde biri var. Dışarıda mı lan bu?
Ben burada basayım mı, ben ne yapayım?
Abi arkada arkada. Bak arkadan birini vurdum. Bir daha vurdum.
Yukarıda da biri var.
O oynayalım yukarıya.
Bir tane daha vurdum. Ben şu yukarıdaki kişiyi öldürdüm.
Abi şeyin arkasında ben
Ya beyler bir M4 çözebilir miyiz bana ya?
Çözdüm kanka, bende var.
Ya bu niyedir kardeşim, bu Scar'la kaldım sıkıntıya ya. Az önce bende oyun bir kasmış var ya, anlatamam size ya.
Al kanka.
Oğlum sen kendi silahını niye veriyorsun bana? Dur ben sana bulurum şimdi kanka.
Yok yok ya. Sıkıntı yok.
diyor mu dayı?
Çağatay ya, vurduğun adamın lootları nerede?
Benden normal. Ben vurdum. İki kişi bayılmıştım. Burada bir olmaması lazım.
Abi o alana doğru gitsek mi ya? Ben
Burada bir kişi buldum.
biraz ilerliyorum.
Abi nerede bu adam?
Kanka burada M4 var.
Marked an enemy's death crate.
Aa,
Haydi ben aracı alayım da alana doğru gidelim ya. Bu arada orada adamlar var lan. Ya bu
4 numara. Aşağıdayım.
geldim kanka.
Evet. Atla oraya abi.
Sağda birini baydım ha. Şurada.
Değil mi dayı o?
Enemies ahead.
Git de lootuna bakalım ya. Koray'ımın lootu yok.
Var var.
Bir dakika. Şunu basayım gidiyoruz.
<clears throat>
Oo, alanı nereye vermiş abi?
Kanka köprüde beklerler şimdi ha.
İnşallah köprüde bekleyen vardır ya.
Büyük ihtimalle var ya. Hangi köprüden geçti?
Kanka bence köprüde iki kişi arabayla geçsin. İki kişi de arkadan yürüyerek. Güzel bir Kurtlar Vadisi planı yaptım şurada.
<laughs> Ya Koray. Abi ya. Adam iki kişi <laughs> arkadan geziyor, iki kişi önüne. Sonra
<laughs> Öndekiler ölecek.
ha, arkadakileri korumak babında.
Aynen. Zaten 11 kişi kaldı.
Evet bu çok çabuk düştü haritaya. Bu arada senin rankın çok düşük ya kanka.
Önümüzden bir araba gitse.
Dünyanın botu geldi ya oyuna. Kanka yüksek ihtimalle şu an köprüde adamlar bekliyordur ya.
Abi araba gitse bir sprey atsak onlar arkadan doğru. Abi şu Uaz'ı alalım kanka. Araç mı geliyor arkadan? Yo. Yanlış mı gördüm?
Yanlış görmüş olabilirsin kanka.
Yo onda türüyle orada.
Ben solda.
Adam var.
Devam ki.
Ben arabadan inene kadar adamlar öldürüyor şey. Sonra bin arabaya bir daha. <laughs> Hiçbir şey anlamadım.
<laughs>
En azından sıfırla kapatmadım ki.
Kaç kilon var?
2.
Şaka yapıyorsun.
Oğlum siz orada evde çatışırken ben orada iki tane Kar 98'li adam vurdum ha arkada.
Abi adam gamer ya.
Sizi baskından kurtardım, haberiniz yok.
Adam gamer ya. Lan önümden motor gidiyor.
Enemies ahead.
Ya.
Abicim oyun bitmiş. Yani
Nereye geçersin ya? Her türlü karşı.
drop düştü o tarafa da drop'a gitmeye çalışıyorlar. Yani hangi kafayla? Dön daha tepedesin. Alan sende. Yani çok iyi senin için ama işte kafa başka bir kafa olduğu için. Hava aşağıda motor var ha. Bak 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 bak.
Enemies ahead!
Evin içinde mi?
Kanka binin arabaya, hiç uğraşmayalım.
Basalım mı oraya?
Aynen aynen.
Direkt bomba adam orada.
Nerede?
Koray sen bizi uzaktan koru kanka.
Tamam.
Direkt bomba çekeceğim.
Tamam, bir tane sıktım.
Önümüzdeler.
Alt katta.
Abi.
Şaka yap. Oğlum şarjör değişirken indim adamın önüne.
Abi adam orada sıkıyor nasıl?
Gel gel kanka bu tarafa gel.
Dayım dayım.
Öldüler bunlar ya.
Öldürer mi adamlar?
Hmm.
Geleyim mi?
Arkadan biri sıktı. Az daha içeri girsin arkadaş. Oradan görürler onu bak.
Bizim Koray sıktı ya.
Hayır ben seni mi kaldırdım? Dur.
Şu an iki kişi mi kaldı orada?
Hı hı.
Ben buralardayım.
Dur. Baga soktun beni.
Evet, takımın komandosunu alıyoruz arkadaşlar.
Gel gel gel.
<laughs> Gel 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 gel, topla gel, topla gel.
Ama orada ne yaptım? Ben adama sıktım, adam bana sıkarken sen orada adama sıktın, öldürdün.
Evet.
Ya.
Kesinlikle ya.
Kesin yaşanmış.
<laughs>
Ben olmasaydım üçünüz de ölmüştünüz.
Niye?
Değil mi? Orada bekledim işte. <laughs>
Ha, bu iki kişi nerede olabilir?
Onlar şu an var ya bir yerde yattı
Bizi bekliyorlar.
Biz abi tepeyi alalım.
ve bekliyorlar.
Aha kapı açıldı kulübede.
Alalım. Kanka alan verecek yalnız.
Kulübede.
Yapma.
Gel geri, gel geri, gel geri.
Cover'dayım.
Tamam.
Bakarsın.
Koray kaldırsana sen.
Geri çıkacağım, geri çıkacağım.
Koray sen kaldırsana bir. Gel
Lan onun var ya içinden geçeceğim ha.
Ya bu adam yaşama şansı vermeyecek.
İçinden geçeceğim onun ya.
Bütün ayak işlerini bana <laughs> yaptırıyorsunuz oğlum.
<laughs>
Kulübede mi kanka?
Kulübede kulübede.
Kanka o var ya şu an hayatının yanlışını yaptı.
O açı alacak bize bir yerden bak. Sağdan veya soldan açı alabilir.
O daha çıkmaz aga. Ama böyle de el bombası gider mi ya?
Abi daima bas, basket.
Böyle de el bombası gider mi? Arki işler.
Tek miydi o?
Tekli tekli direkt öldü. Az dur. Az ileri git, şu tarafa doğru gitsene. Yerde yatan birini gördüm ha.
Enemies ahead.
Şu tarafa doğru git.
Enemies ahead.
Aha.
Aynen aynen, kaçıyor kaçıyor. Aşağı doğru kaçıyor.
Enemies ahead.
Bas. Mira Nob. Evet arkadaşlar, böyle bir maç oldu ama
Mirana lan Mister.
büyük ihtimalle ben bunu şey yapmayacağım.
Gayet güzel.
Güzel güzel oldu.
Ya koymam herhalde, ön video falan yaparım.
Kaç kilo aldık toplam?
16 kill. Toplamda bilmiyorum kaç aldık ama ön video ne oldu böyle?
30 geçtiksek
Ön video yaparım ya. Bakayım bir.
16 24 mü?
22, 24, 25 kill.